Çekiyor mu lan? Heh.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur challenge yapıyoruz. Yine bu 1v1 arenadaki kardeşim var.
Evet.
Evet, burada koltuktan Ev boş yoksa yapamayız.
Çok büyüdüm. Ya 1v1 arenada
Şöyle mi like? Neyse hadi.
Çok
İşte ya, diyeceğimiz şimdi şöyle parkurlar var.
siz
Stage 1. Bu stage 1. Şimdi böyle geleceğiz. İstediğin gibi atlayacaksın buraya. Yani eğer bunu devirirsen kaybediyorsun. Kısa bir video olabilir. Umurumda değil. Neyse hadi. Aybars'tan başlayalım. 3, 2, 1.
Tamamdır.
Sanırım iyiydi. Yani burada şeyimiz var. Yani gördüğünüz gibi.
Yastığımız. <laughs> Abi. Hadi.
Şöyle ha. Tamam. Biledik. Şimdi sıra bende. Aybars tut. Çek beni.
Ver.
Çek beni şimdi. Şimdi ben bunları. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Çok ez olacak arkadaşlar.
Şu 1v1 arenadaki abim. Zıplayacaksın.
Hayır.
Yürümeyeceksin.
İstediğin gibi yapabilirsin. Oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi ikinci stage.
İkinci şeye geçelim.
Stage 2 aynen şöyle olacak.
İkimiz de
Şuraya sıkıştıracağız.
Evet. Ben sıkıştırayım mı? Tamam.
Ya şuraya sıkıştıracağız. Aybars sıkıştır.
Sıkıştır sıkıştır. Abi çok zor. Abi. Tamamdır.
Heh. Stage 1 böyle bu sefer. Yani bununla aynı boyuttan birazcık daha şey yani.
Ya stage 2 2. Büyük.
Aynen öyle. Yani birazcık daha büyük.
Hadi.
Bir önceki Aybars'ı beyler hemen şöyle evet. Aybars 3, 2, 1.
Başlayalım. Bir şey düştü, durun arkada.
Biberon düştü sanırım.
Şey düştü.
Ne düşmüş?
Biliyorum.
Biberon değil mi?
Hı.
Baba biliyor.
Şöyle koyayım.
Aybars dur bir bana bak.
Tamam.
Bana bakıyorsun değil mi?
Hı. Ne oldu?
Hiçbir şey. Tamam. Şimdi ben sıra bende.
Heh.
Aybars tut.
Tamam.
Tüy bak birileri. Neyse. Hadi. Kolaydı. Ez ez.
Tamam hadi al. İkinci şeye geçiyoruz.
İkinci stage 2.
Şöyle bir şey. Şöyle.
Şöyle bir şey. Yani ya da şöyle bir şey de yapabiliriz.
Şunu düz yapalım. Şunu şuraya sıkıştıracağız. Böyle olması lazım.
Yani şöyle daha üstün bir şey yapacağız yani.
Böyle bir şey. Daha şey geniş.
Yani şöyle daha geniş. Yani eğer buna değerseniz beni tersten görürsünüz.
Hadi. <laughs> Hadi.
Tamam. <laughs> Sıra Aybars'ta.
Sıkmadan başlayalım. 3, 2, 1.
Bence kolaydı.
Harika yani. Bence de kolaydı. Evet, tut çek beni.
Tamamdır.
Bu Hacık babanın yazması.
Tamam, azıcık babanın yazmasını görüyorsunuz. Bizim en küçük kardeşlerden hadi başlıyoruz. Hadi 3. Dur dur. Kamera gitti.
Kamera burada burada.
Tamamdır. Kamera böyle bulanıklaştı.
Üçten geriye say.
3, 2, 1.
Evet.
Tamamdır, oldu. Hadi geç.
Şimdi stage 4 stage mi ne olacak arkadaşlar?
Şimdi ne yapayım?
Allah belanı, kamera gitti.
2 stage, 3 stage'deydik.
Ha.
İkinciye geçtik. Tamam. Yo, dördüncüye geçtik.
Ha.
Daha da genişletecek.
Şu an gayet süper. Hayır, bence genişleşmeye gerek yok. Yani daha böyle taşlı bir şey yaptık.
Bunu ne yapacağız? Daha da büyüteceğiz mi?
Daha da büyüteceğiz. Ya bunun üstüne bir şey koyacağız.
Tamam.
Ondan sonra şeyden bir şey getireceğiz. Yatak odasından neyse. Stage 3. Yani gayet süper.
4.
Evet, bana bak. Hayır, 3.
4.
Ha, 4 pardon. Bana bakıyorsun değil mi? Bir ağlama taklidi yap. Tam gayet süper.
Tamam hadi 3, 2, 1.
Çikolata syrup. Çikolata syrup. Bakıyoruz, hiçbir şey olmamış. Devam ki. Al Aybars, tut beni. Çek beni. Tut beni. Çek beni.
Oh. Arkadaşlar bir düşme yaşandı. Hemen abiye veriyoruz. Hadi. Dur dur dur.
Aybars.
Kamera gitti.
Tam bir şey yok, bir şey yok.
Dur, kamera bulanıklaştı.
Ne yaptın?
Tamam oldu. 3, 2, 1. Oldu, tamamdır. 5. 5'e geçiyoruz.
Arkadaşlar stage 5. Bu birazcık zorladı ama gam gam. Şöyle. Yok bir dakika, şöyle onu yapmamıza gerek yok. Yani şöyle daha zorlaştırmak için.
Şöyle aç. Aç şurayı.
Ha, açtık ha.
Şunu arasına sıkıştır.
Evet ama şunu şöyle.
Arkadaşlar şu sizinki açıkta kalsın.
Evet, dur.
Şöyle. Tamamdır. Duruyorum.
Arkadaşlar tamam. Stage 5 hazırdır. Stage 5'i bu arada Aybars geçemeyecek gibi gözüküyor yani.
Geçerim.
Sanırım.
Hadi başlayalım.
Stage 5 psikopat bir şey oldu yani. Bak şuradan şöyle baktığınızda zaten sizi kaplıyormuş gibi. Ondan korkutucu. Aybars da burada.
Hadi başlayalım. 3, 2, 1.
Oo, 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 oo. Yıktı Aybars, yenildi.
Hayır hayır, tekrar tekrar.
Aybars gitti.
Vallahi tekrar.
Peki bu benim sikimde mi? Değil. Hayır. Tekrar yok.
Hayır, tekrar var.
Hayır.
Var.
Arkadaşlar biz bunu düzenleyip geliyoruz.
Geldik arkadaşlar.
Çekiyor mu?
Hadi evet.
Okey, bir göster.
Bak.
Tamam.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar abi çok heyecanlı.
Hadi 3, 2, 1.
Bozuldu. <laughs> Arkadaş. Arkadaş. Abim çöktü. Böyle bir video.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Aha, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.